Koş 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 koş.
Evet, parka geldik. Oo, yine koşuyor bunlar. Bunlar da koşuyor. E Ali'ye bak ay yavrum benim, Yusuf'a bak. E parka geldiler bugün ha. <laughs> Oo Ali, Ali düştü, Ali düştü. <laughs> Ali düştü.
Hadi düştü.
Direkt direkt döndürünce şey yapacaklar. Koşman lazım.
Döndü lan döndü.
Dön, döndürüp bir içine hemen atlamanız lazım. Şimdi.
Atlayın.
At, döner.
Benim başım dönüyor Kadir abi. Hayır. Hayır.
Döner başı.
Hayır. Arkadaşlar.
Hayırdır Yusuf?
Arkadaşlar.
Yusuf parkur yapmıyor musunuz? Bak parkur da var.
Parkur.
Oo Muhammed gitti, başladı. Oo başladı. Ali geldi. Yusuf sıldırıyor. Ali çıktı.
Bak bak parkur yapacağım.
Oo nerelere çıktılar?
Çek çek deli.
Çekiyorum lan seni manyak. Evet Ali de çıktı. Hey, hey. Kimlere kaldı dünya?
Bak bak. Bak bak deli bak.
Bak bak bak. Hey hey. Görüyor musun Muhammed'i? Hey hey.
O Kadir abi. Şu anda çok güzel bir parkur yapıyoruz.
Geç Ali ha. Geç Ali. Oo, Ali de beceriyor.
Parkur parkur.
Bakma bir şey olmaz. Öyle yavaş in öyle. Heh. Dön Ali dön.
Sen
Ee, dön oradan in. On numara. Ali de indi. Yusuf inemedi.
benim mi?
İnme sen.
Benim. Bak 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 deli kardeşim beraber.
Ali'ye bak hop. Ali zıpladı. Oy. Oradan kay Ali hop. Hey. Ali taktiği daha güzel. Direkt kaymalık. Oy.
Böyle de yaparız deli.
Oo Ali'yi çıkıyorum ben. Ali bana hareketler yapıyor. Hey!
Bak bak deli bak.
Abisini geçer bu. Evet yavrularım benim. Yusuf sen orada çatılı kal. Yusuf orada ağlıyor. Yasin abin gelecek sana oğlum. <laughs> Evet. Yavrum benim.
Oğlum çıkamayacaksınız oğlum. Bak Ali. Bak bak. Ali bak buradan. Böyle. Böyle.
Evet yavrum benim. Yusuf korkuyor. Yapacak bir şey yok. Bak Ali'nin taktiğini gördün mü? Ufacık boyu var. Ne taktikler yapıyor bak. Hey Ali'ye bak.
Kadir abi oradan atlayamam ki.
Atlama sen geç böyle yüz. Sen böyle devam et.
Lan lan lan. Deli kardeş Sümbül Efendi yanında kal.
Böyle devam et. Böyle devam et. Buradan da devam edin. Ali davul mu çalıyor Ali? <laughs> Ellerinde lambaları yanıyor. Ali davulcu oldu bak. Evet adamın dibi. Yusuf devam et oradan. Kaykay var orada.
Altına sıçıyor arkadaşlar.
Yusuf.
Ah abicim.
Ali, Yusuf ne oluyor?
Kadir abi. Arkadaşlar vallahi bir şey yok.
Ne diyor? Al, altına sıçıyor.
Esem.
<laughs>
Esebiden derse.
O Ali'nin ilahisi. Mesabiden ders aldım. Koş koş koş.
Ay.
Oo Ali'ye bak. Ali. Ali babanın çiftliği gibisin ha. Hadi lan Yusuf orada kaldın gittin. Geç bari kaykaydayım.
Kadir abi.
Korkma bir şey olmaz.
Esebiden ders aldım. Gönlümün doğru gibi.
Bak Ali'ye bak. Ali'ye bak. Vey adamın dibi.
Oradan öyle atlayamaz ancak ben atlarım.
Atlar hiçbir şey olmaz. Gördün mü? Hiçbir şey olmaz.
Ali seni ben oradan atlarım. Ali.
Senin gibi mi? Ya sen ha.
Ali parkur yapacaksan korkmayacaksın.
Sen Yasin gibi böyle durursun sadece.
Bak bak.
Evet Ali çıktı bile daha ayakta yok. Bak nereye çıktı ayakta yok.
Bak bak aslana bak, parkurcu dediğim bu çocuk.
He, bu çocuk olur büyüsün biraz daha var ya. Bak bak bak.
Seni de yapar he.
Eyüp'ten daha güzel bak. Eyüp'ten daha güzel bak.
Fırlama Ali.
Eyüp'ten daha güzel bak. Eyüp'ten daha güzel.
Ama beni geçemezsin, fırlama Ali. Ben böceğim oğlum.
Evet. Yusuf'a bak daha yarım saattir yeni geliyor.
Ali atla hiçbir şey olmaz. Atla hiçbir şey olmaz, korkma. Atla aslanım benim hadi. Atla videoda
Atlar Ali her türlü atlar. Bak görüyor musun nasıl atlıyor? Oğlum bu adamı akıllı bak nasıl gidiyor. Hey demirleri alpine bu yavrum.
Buradan ben de atlarım. Ali gel kaldır.
He, atlarsın atlarsın. Bak adam dönmeli. Hey.
Neden?
Yusuf, Yusuf atlarmış. Hikayeden atlar. Sen öyle dur.
Neden? Neden?
Bak bak.
Gel beni kaldır lan. Ya şurada bir bulutun atılır mı ya?
Yusuf'a bak daha orada duruyor. Oğlum gel boş uğraşma.
Havaya çıktım anne. Ay. Amına koydum. Bütün topları aldı.
Zıplıyor.
Yürüyor.
Yusuf sen ne yapıyorsun oğlum?
Buradan atlayacağım.
Yasin abini çağır gelsin. Seni kurtaracak. Yasin'e sesleniyorum. Bu kardeşini kurtar Yusuf.
Bir şey
Bir şey olmaz koş.
Ulan sen ne yapacaksın önce lan? Çık. Bana çık. Ya Yusuf burada.
<laughs>
Ya ben bunu
Ali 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 iki katından atlıyor. Bak Ali'ye bak. Ali bir de atla. Bakın arkadaşlar. Ali görüyor musun? İki kattan atlıyor arkadaşlar. İkinci.
Kadir abi videoya gelsene.
Heh.
Kadir abi.
Bak.
Gel çek çek.
Heh. Bak nasıl atlıyor arkadaşlar bak.
Kadir abi. Bak bak. Kadir abi. Kadir abi. Bak, Kadir abi beni çek. Seni çekmek yok. Sen korkak. Efendim.
Çekiyorum Ali.
Ya.
Çektim seni. Yusuf neredesin? Yusuf. Ya kafayı yemiş Yusuf ya. Yusuf sen kafayı mı yedin? Videoyu mahvetti Yusuf.
Nereye gitti? Çekiyorum işte. Koştu. Oo, takla da atıyor. Adam. Yusuf takla attı. Adamsın.
Ama güzel değil mi?
Güzel oldu. Bir daha at. Bir daha at. Güzel oldu. Bir daha. Bir daha. Bak nasıl atlıyor. Bak hey adam adam. Hey oluyor oluyor. Senin abin bile atamıyor lan bunu. Yasin de iş yok.
Ben bizim yatakta böyle taklaya yapıştırıyorum.
Ya Ali nerede lan? Oo, oraya gitmiş. Ali nerede? Ali karşıya geçmiş. Abo! Sen ne zaman geçtin oraya lan? Tehlikeli çocuk.
Hi hi hi. Bebek daha bu bebek şeyi.
Abo. Ya görüyor musun Ali? Ee,
Bak bak. Bak.
ee, Ali'ye bak. Hey. Adam ne çabalarla çıkıyor. Bak ufacık boyu var. Tülü tülü huyu var. Ali oraya bas. Bak Ali'yi görüyor musun abi?
Bak bak aslanım bak buraya geliyor.
Tam parkurcu. Bak bak kendine nasıl nasıl güveniyor.
Benim çıkamadığım yere kadar bak.
Bakın arkadaşlar. Hey, hey. Adamın dibi be. Hey.
Hadi abi ben buradan oraya at.
Sarı demire bas. Sarı demire bas. Ali o bir ayağınla. O bir ayağınla. Tamam. Hey, hey.
Gel elime gel elime.
Ali nasıl çıktı? Bakın arkadaşlar.
Bak helal.
Hey, hey.
Gel.
Çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya Ali'nin hareketleri bu.
Ali bak.
Ali hareketini yap. Hey, türkücülere selam diyor. <laughs>
Ali nasıl ineceğiz lan?
Yusuf ne yapıyor? Yusuf daha çıkmaya mı çalışıyor? Çıkarsın çıkarsın.
Vallahi Ali biz kaçız.
Çıkarsın oğlum sen.
Vallahi Ali bebek şeyden.
Yine dö
Atlayacaksın oğlum. Bebek işi ne?
atladım, bir şey olmaz. Plastik var orada.
Plastik gel. Lan ver şu atla oradan atla.
Bakın arkadaşlar Ali nasıl atlıyor bak.
Atla lan atla. Oradan atla helal olsun. Adam.
Atlar oğlum atlar.
Kadir abi bu sana güveniyor.
Ee, ben biliyorum abi.
Kadir abi. Sen daha.
Sen yine aşağı düşmeyesin. <laughs> Yasin sonra üzülür. Arkadaşlar Yasin daha gelmedi. Kuş parkında. Annesi gel dedi gelmedi. Yapacak bir şey yok.
Oraya çıkamayacak.
Değil mi Muhammed?
Oradan aşağı gideceğim. Korkaklar korkaklar.
Yiğit.
Yusuf sen de öğreneceksin ben kral. Oradan bak.
Aferin Ali. Hey, Ali hareketini yapıyor.
Ali gel.
Ali Ali.
Ali şuradan gel.
Ali büyüsün biraz daha anasını ağlatır her tarafını.
Ali gel gel. Bak şuradan atla şuradan bak. Ben buradan atlayacağım. Atla buradan.
Ey yavrum benim çabalıyor. Adam. Ey, haydi zıpla dikkat et. Haydi hoppa bak. Bu da zıplıyor. Oo.
Ders al. Bak bak.
Hey. Adam adam gibi adam.
Adam bokunu çıkartma Ali.
Hey adam gibi adam bak. Bak Yusuf Ali Bey nasıl çıkıyor bak. Hey adam gibi adam.
Ödek.
Hey Muhammed'e bak. Ali gidiyor.